İnsan kötü huyu bir gün gelir huzur kurur ve de kötü yanda olanlar da elbet bir gün huzur bulur. Adaletsiz dünya sence böyle kusur olur mu? Dost dediğin adam seni vurup vurup durur mu? Ağrı bırakır uykusuzluk gözlerimin vahı kalır. Ben umutsuz biriyimdir, kurtuluşum şarkılardır. Bugün yediğin kazıklarda geçenkini hatırlatır. Beklenmedik adam yapar, beklenenler ayıplanır. İşte böyle basit sistem, istesen de işine girmem. Çoğu ister bir gün bitsem ama mejra asla bitmez. Rapiniz etmez bir dirhem, konuşma seni ben sikmem lan. Bugün de hiç modumda değilim, sigara verme zaten içmem. Her bir dürüst adamlarda yalandan bir maske takar. Sen de yalnız dolaşma lan, büyük balık gelir kapar. Büyük balık benim burada, anlamanız zor da olsa. Çocukların ellerinde tiner değil bilye olsa. Umutların tıkar kulağını,duyamazsın başkasını. Sokakları anlatırım, anlarsanız anlatırım. Kafiye ile dolu başım, okul ile değil bayım. Acı ile özgür olun, kırık ise kanatların. Bana bir şey sormayın lan, cevapsız bir bulmacayım. Bu yüzden de gelin beni çözmeden de bırakmayın. Anlayın, halim beter içindeki keder bakın. Tek bir sözle inlediniz aleminin kralıyım. Nefretiyle dolun koçum, yalanlardır beklediğin. Bugüne bakmıyorsam yarını siktir edin. Bana bir şey sormayın da ben sadece bir serseriyim. Bense siktir ettim, sizlerse devam edin. Nefretiyle dolun koçum, yalanlardır beklediğin. Bugüne bakmıyorsam yarını siktir edin. Bana bir şey sormayın da ben sadece bir serseriyim. Bense siktir ettim.